Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bugün yurt dışı telefonlar hakkında bilgi verecektim. Öncelikle yurt dışı telefon alırken nelere dikkat etmeliyiz? Onun hakkında önemli bilgiler verecektim. Yurt dışı telefonun e-mail zamanları var arkadaşlar. Orijinal gibi olmuyor. Orijinal telefonlarda kapanma derdi yok. E-mail gitmiş ya da şu olmuş, herhangi bir kapanmış, kapanmamış, ne zaman kaldı, bir gün mü kapanacak telefonum, öyle bir sıkıntınız yok yani orijinal telefonda. Spot telefonda arkadaşlar dediğim gibi bu da sadece orijinal ama yurt dışından gelmiş. Yurt dışında kullanılan telefon buraya gelmiş arkadaşlar. Demek istediğim bunların ikişer tane SIM yuvası var arkadaşlar. SIM 1, SIM 2 var. Öncelikle bunların da birer tane zamanı var arkadaşlar. E-mail zamanı var. Yurt dışı telefon sadece iPhone'un günü zamanı ayrıdır arkadaşlar. Dediğim gibi iPhone 2'de kullanma zamanı 3 ay 4 ay olması lazım yanlış değilsem. Diğer telefonlar arkadaşlar SIM 1, SIM 2 6 ay kullanma şansınız var arkadaşlar. Tek hatlı olan yurt dışı telefonlar da arkadaşlar sadece 6 ay kullanılacaktır. Bunlara gidip birer tane e-mail atmanız lazım arkadaşlar. E-mail attıktan sonra güncellemeden, eğer güncelleme kaldıran bir telefonsa e-mail hiçbir şekilde gitmez arkadaşlar. Sürümü kaldıran hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Güncelleme yaparken de dikkatli bir şekilde güncellemenizi tercih ederim. Telefonculara sorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazı telefonların güncellemeleri kendi kendine atmıyor. O telefonun güncellemesi olmuyor. Arkadaş da güncelleme atıyor. Telefonu güncelledikten sonra o telefonu kullandığı şey yok arkadaşlar. E-mail olmayınca da bu sefer o telefon şebeke çekmez arkadaşlar. Size tercihim arkadaşlar, SIM 1'e kullandığınız esnada SIM 2'ye hattınızı takmayın. Çünkü SIM 1'e taktığınız esnada onun zamanı başlayacaktır. Ondan sonra arkadaşlar SIM 2'ye taktınız. Yani 2-3 ay geçmeden bile SIM 2'ye taktınız. SIM 2'nin de e-maili açılmış olacaktır. Bir süreden sonra size 120 gün zamandan sonra bu şu numaralı e-mailiniz kapanacaktır diye mesaj gelir. Size dediğim gibi arkadaşlar SIM 1'den çıkardıysanız SIM 1'e takın. SIM 2'den çıkardıysanız SIM 2'ye takın arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız dediğim gibi SIM 1'den SIM 2'ye takıyor. Diğer kullanılmayan e-mailini de açıyor. Ve Yurt dışı telefonlarda iki SIM kartını da kullanabilirsiniz. SIM 1 kullanıyorum, SIM 2 kullanamam. Öyle bir şey yok arkadaşlar. SIM 2'yi de 120 gün boyunca kullanabilirsiniz. Yurt dışı telefonlarda SIM 1 kart varsa kartı çıkarıp taktığınız anda diğer SIM kartını yerine kullanmış olursunuz. Az önce dediğim gibi arkadaşlar, SIM 1'e takılmışsa SIM 1'de kalsın. SIM 1'den alıp da SIM 2'ye takmayın. Çünkü o kartın yerin e-maili açılır arkadaşlar. Orası da yani 120 gün sonra size bir mesaj gelir. 120 gün sonra kapanacaktır diye. SIM 1'i kullandıktan sonra tekrar SIM 2'yi de kullanabilirsiniz. Ama ikisi telefon kapanmadan önce arkadaşlar eğer gidip e-mail attırırsanız daha çok iyi olur. Çünkü bazı telefonlara e-mail atılırken telefonun arka kapağını açıyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu telefonları Note 8 olsun, Redmi, Xiaomi Note 8 olsun. Bazı telefonların ona benzer telefonları diyeyim. Samsung, Xiaomi, Huawei olsun. Bu telefonların bazen arka kapaktan açıp öyle e-mail atıyorlar arkadaşlar. Çünkü neden açıyorlar onu da pek bilgim yok arkadaşlar. Sadece iki hattın kapandığında o taraftan o şekilden yapıyorlar. Yani haberiniz olsun demek istedim. İkisi kapanmadan e-mail attırabilirsiniz arkadaşlar. 30 lira ya da 50 lira diyeyim. Bazı telefonlar modeli yüksek olunca fiyatı da yüksek söylüyorlar arkadaşlar. Normal el emeği 30 kağıt 50 kağıttır. Ama siz kapanmadan önce e-mailinizi attırırsanız daha iyi olur. Çünkü telefonunuz çöp olmaktan kurtulur arkadaşlar. Bazı güncellemeleri de atarken çok dikkatli bir şekilde güncelleme atın. Çünkü bazı telefonları güncellemeler kaldırmıyor. Bazı telefonun güncellemeleri kaldırmayınca da telefonlar tablet şekline dönüyor. Hiçbir şekilde kart okumuyor. O güncellemenin gelmesini bekliyor arkadaşlar. Mesela 10.002 yazıyor. Bazı telefonların güncellemesi. Bazılarınki onun üstü oluyor arkadaşlar. Onun üstü olunca da o telefonun güncellemesi ya da e-maili olmayınca arkadaşlar öyle kullanılmıyor. Benim mesela bir A5'im vardı. Üst üste iki defa güncelledim arkadaşlar ve e-maili de gidince ben e-mail attırmak istedim ve o telefonun e-maili 4 ay sonra telefon e-maili geldi. O da çok şaşırdım o 4 ay sonra geldiğinde. Size bunları bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Kanalımız 300 abone ulaştı arkadaşlar sizin sayenizde. Kanalıma destek verirseniz, kanalıma abone olursanız, videolarımı girip de bir dakika ya da bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Onca videolarım izleniyor arkadaşlar. Sadece bir kanalıma abone olup bir video like atmak ya da bir yorum atmak size hiçbir şey kaybettirmez. Sizden hiçbir para talep etmiyoruz. Hiçbir şey etmiyoruz. Ya, izlediğiniz yerde sadece bir abone olmak yani bu kadar zor değil. Sizden ricam kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.